Sanayide enerji verimliliği noktasına daha fazla odaklanmamız gerekiyor.
Dünya ekonomisi Covid on dokuz pandemisi nedeniyle sekteye uğradı. Ekonominin tekrar büyümeye başlamasıyla birlikte hızla artan enerji talebi, fosil yakıt ve emtia fiyatlarının astronomik seviyeleri görmesine neden oldu. Enerji verimliliği bugün belki de daha önce hiç olmadığı kadar önemli bir mesele haline geldi.
Ee, şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ee, bundan on yıl önceki durumumuza göre iyi durumdayız. İyi, iyi yolda ilerliyoruz. Ama yeterli mi? Hayır. Daha bu konuda e, kat edilecek çok yol var enerji verimliliği ile ilgili. Özellikle de sanayide enerji verimliliği noktasına daha fazla odaklanmamız gerekiyor. İşte demir çelik gibi, çimento sektörü gibi, gıda sektöründe özellikle kağıt sektörü gibi alanlarda daha fazla enerji e, verimliliği projelerini yapmaya ihtiyaç var. Burada şunu söylemek lazım, haksızlık etmemek lazım. Hep eleştirmiştik Enerji Bakanlığı'nı, özellikle bu V A P projelerinin e, çok fazla prosedüre boğulması ile ilgili. Şimdi orada bayağı bir yol ila-, e, kat edildi, ilerle-, ilerledi bu konu. Ama bu konuya organize sanayi bölgelerinin yoğunlaşması lazım. E, bu konuya kalkınma ajanslarının yoğunlaşması lazım, serbest bölgelerin yoğunlaşması lazım. Sanayicinin bu konuda özendirilmesi lazım diyorum.
Enerji verimliliği sık sık gündeme gelse de tam olarak çözüme kavuşturulabilmiş değil. Bu alanda verilen pek çok teşvikten yararlanmak da mümkün.
Sanayicinin e, o kadar çok daha öncelikli dertleri var ki üretim yaparken. Yani o günlük problemlerin çözümü noktasında enerji verimliliği çok çok arkalarda kalabiliyor. Teşvik bunun için önemli. Yoksa yani oradan alınan rakam meselesi değil mesele. Yani bu bilincin sağlanması ile ilgili teşvik mantığının verilmesi lazım. Yani yüz liranın yetmiş lirasını şimdi orada alayım diye sanayici bu işi yapmaması lazım. İnandığı için yapması lazım. Bu bilincin çoğalması lazım. Benim söylemiş olduğum konu bilinç seviyesinin enerji verimliliği konusunda artmasıyla ilgili. Yoksa parasal değil. Çünkü günlük işte ihracatla ilgili problemler oluyor, üretimle ilgili problemler oluyor, lojistikle ilgili problemler oluyor. Personel arıyor, sanayici personel bulamıyor. Son zamanlarda ham madde bulamıyor. Özellikle bu çip krizi çok etkiliyor bütün sektörleri. Muazzam derecede etkiliyor. Bunlarla boğuşurken enerji verimliliği işi geri planda kalabiliyor. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Bu bir bilinç meselesi.